Oyuncularla vedalaş kardeşim. Kadroya git.
Arkadaşlar hepinizin ayağına. Eyvallah, görüşürüz. Bu bir devrin sonu, bir takımın çöküşü, bir taktiğin, bir teknik direktörün daha kariyerinin sonuna geldik.
Sonu.
Üzülerek bunu belirtiyorum.
Sopan, Somaspor'un galibi.
Elveda arkadaşlar, elveda.
on üçüncü. Şu anki rakibimiz.
Halledeceğiz.
Ekim başı çünkü kardeşim. Bu Ekim başında artık başkan tavsiyelerde bulunuyor da.
O başkanın da senin de topunuzun. Bu maçla kurtulacağız şu şeyden.
İnşallah.
Oyuna girmeden önce içimde bir korku vardı, tamam mı? Diyordum lan oğlum o kadar güzel gittik, sonra üç maç dört maç böyle kötü gideceğiz. Sonra ben bu ibneye bırakacağım.
Ee?
<laughs> Sonra, sonra dedim ki yok oğlum o kadar da değil.
Ee?
iki maç daha mı yenilirsin de. Ha üçüncü dördüncü maçı kazanırsın ya da bir berabere kalırsın. Koltuğunu sağlam tutarsın. Bilmiyorum artık ne olacak. Hadi gelin bir maç öncesi bir konuşalım. Diyorlar ki sezon öncesi küme düşmeye aday olan Ankara Demirspor'la oynayacaksın. on üçüncü sırada üç puan almayı düşünüyor mu? Tabii ki. Oyunculara güvenim tam. Uğurcan Bekçi Somaspor kariyerine iyi bir başlangıç yapamadı. Bu gayet de doğru. Sıkıntı yok. Taraftarlara gösterebilecek. Rahatınıza bakın. Ankara Demirspor'un ligde kalma konusunda bayağı zorlanacağı konuşuyor. Bize ne? Bizi ilgilendirmiyor.
Böyle biraz kendine inancın olsun artık bence ya.
Şu anlık var, sıkıntı yok.
Kendine inan.
Bu maçı yeneceğim zaten ya.
Yani, yani inşallah.
Keyifliyim ben.
Ahmet Hürşit. Hürşit var ya bak. O Hürşit isminden dikkat et kardeşim.
Bak yine başladık. Yine kehanet şeylerini yapma bize ya. Bırak. Bırak takım oynasın biraz.
Oo.
Aa.
Ankara Demirspor şutu yok.
İlk şut gol olacak, göreceğim seni o zaman. Baba baba nereye oynuyor bak. Oğlum sen kaç sefer öyle isabetli pas attın lan? Avelino. Avelino aldı. Atakan.
Hürşit'i gördün mü yalnız? <laughs>
Oğlum bu takımın vallahi billahi bana karesi var lan. Bak spikerliğe başlıyorum, adam topu kaybediyor. Bak Emir. Mahmut. Mahmut aldı verdi kaybetti. <laughs> Oğlum böyle bir şey olamaz. Bak bak bak. Lan vallahi billahi bak bir sıkıntı var bende bugün ha.
Oh.
Kur'an çarpsın. Lan oğlum iki dakika konuşmaya gelmiyor.
Güzel gol.
Ben
Hatayı yapan ki hata, hatayı yapan kim biliyor musun?
kimse kim? Boş ver, Mahmut herhalde.
Mahmut.
Bak şimdi.
Ee, Altın dört oynuyor.
Lütfen sen konuş. Ben hiçbir şey söylemeyeceğim, tamam mı? Ben sustum.
Tamam Mahmut. Atakan. Kanattan ilerliyor. Atakan. Atakan. Demek ki ben
<laughs> İkimizde de sorun var. Geçmiş olsun. Ben kulübü sana bırakırım. Birkaç maç sonra. Öyle görünüyor. Oğlum şuna bak ya.
Hadi biraz biraz direniş.
Adamım direm.
<laughs> Oğlum böyle bir şey yok. İki pasta gol attılar adamlar. Oğlum bu ne lan? Oğlum vallahi billahi sıkıntı var ha. Çok büyük bir problem var bu takım.
Ya hadi baba başarabilirsin.
Ne başarabilirsiniz abi?
Valla Mustafa Aydın Başkanım biraz sinirli yanımda, haberin olsun. Maç sonu bu gidişat böyle devam ederse seninle bir görüşmek istiyormuş.
Küfür etmeyeceğim boşver.
Sen başkanıma ne diyorsun lan? Doğru konuş.
Sakin olacağım.
Doğru konuş lan.
Yerini hazırla bro.
Tamam.
<laughs> Yerini hazırla. Sıkıntı yok.
Sayın Genelkurmay Başkanı Mustafa Aydın Başkanım nasıl konuşuyorsun?
Böyle bir diziliş yaptım.
Kral Hilal taktiği mi ne bu?
Bir şeyler yaptım işte.
Her alanda varız taktiği.
İşte bu beni sinir ediyor. Bu oyunun en kötü yanı bu. Beni sinir ediyor. Böyle boş zaman geçiyor ya böyle.
Kral tamam, boş zaman geçmesin, sıkıntı yok abi böyle.
Çarptı girdi ya adama, çarptı girdi. <laughs>
Yok Emre kafa vurmayı kaçırmış.
Ağlayacağım ya.
Kral tamam. Oğlum işte ne güzel boş geçmiyor. Bak ne güzel bak. Sen süre boş geçince rahatsız olmuyor muydun? Allah şu boş geçirmeyecek sana o süreyi.
Nereye gidiyorsun oğlum? Topu kaybedeceksin zaten ya.
Of of İlyas. Hadi be.
Of. Derdim çoktur. Hangisine yanayım?
Emre altı nokta sıfır oynuyor. Mahmut altı nokta iki. Kadronun yarısı altı nokta iki oynuyor. Bak adam bile diyor Ramazan Köse'yi al. Köpek.
Barican'la Ramazan değiştir diyor. yedi nokta bir oğlum. Neyini değiştireyim lan? Çakal herif.
Oğlum nedeni çok şu. Oğlum on yedi şut çekmişler ondan dolayı ayıp olmasın diye.
Tamam oğlum, takım o niye şu çektirmiş? Bahrican mı çektirmiş? Vur artık oğlum, bir tane forvet de kafa vursun lan.
Gol.
Onu da atamadı.
On.
Onu da atamadı. Ya Allah'ım kendimi öldüreceğim ya. Aç ortaya artık. Düzgün bir orta aç. Düzgün bir orta.
Emeghara, Emeghara, Emeghara. Taşa gidiyor.
Düzgün bir orta. Düzgün.
Gol.
O da offside'daydı. Ahmak oğlu ahmak.
Ha, gol.
Ya oğlum böyle bir şey yok ya. Vur vur vur. Kale vur. Fizan'dan vurun. Takım çöktü artık. Takım çöktü artık. Yedik yine onu da yiyin amına. Ye ye.
Afiyet olsun.
Ye ye.
Adam hat-trick attı. Adam bu sezon attığı üç golün üçünü de sana attı Süleyman.
Ye ama.
Ne yapacağız? Daha fazla gol yememek için geriye mi dönüyorsun?
Daha ne kadar yiyeceğim oğlum? Daha ne kadar yiyeyim? Daha ne kadar yiyeceğim? Pas yapın. Yapın pas. Yapın pas. Üçüncü mağlubiyetinizi aldınız. Yapın pas.
Of. Of.
Ne Süle hevesini aldın mı?
dört tane, beş tane, dört tane, beş tane.
Tamam yani şeyse artık babalar babalara yerini bırakman zamanı geldi.
dört tane, beş.
Bak başkan bana da He, kral.
Direkt mesajı yapıştırdı İbnenin oğlu. Mesajı yapıştırdı. Ama hala B'deyiz, problem değil. Yani takım demek ki çok çok kötü değilmiş. Götür aslında.
Rekor kırmışsın Süleyman.
Ne?
Rekor kırmışsın.
Sus.
<laughs> Kral üç tane attı ya.
Gözümüze de sokuyorlar.
üç tane attı ya. üç tane üç tane.
Gözümüze de sokuyorlar. O da güzel.
Der, derdim çoktur hangisine yanayım.
Sinirler çok gergin. Ya Yiğitan seni de sokarım şimdi ha.
Bu kim ama?
Siktir git ya. Üçüncü kaleci ya. Konuşmayacağım ya size. İşimiz gücümüz diyor. Takım kötü gidiyor. Ben onunla mı uğraşacağım? Seninle mi uğraşacağım? Sen kimsin lan?
Süleyman sakin ol kardeşim. Oyuncularıma kötü davranma.
Sen de bir sus lan.
Onlar bizim geleceğimiz.
Bu takımın geleceği de benim. Geçmişi de benim. Şu anı da benim.
Bir insanı bitirirse bitirirse bir insanı bitire bitire ne bitirir biliyor musunuz arkadaşlar? Kibir.
Koltuk sevdası mı?
Kibir. Koltuk. <laughs> Sen de, sen de biliyorsun o kimdir, ben de biliyorum kimdir. <laughs> Odur o.
Baba bak. Tamam böyle bir şey var da hani yani kalkmamak üzere oturanlar diye bir kural var. Ama bence ya bazen de kalk bazen de kalkmamak üzere oturmak lazım bence.
Ben onlardan değilim.
Bilmiyorum. Siktir git Yiğitan, nereye gidiyorsan git. Şimdi bütün takım gelecek.
Oğlum adam şimdi açık
Hayır hayır bütün takım gelecek. Yiğitan'a yaptığınızdan dolayı size tepkiliyiz. Hadi bakayım geç şimdi onunla uğraş.
ya da röportaj yapacaksın. Abi adam benimle konuşmuyor.
<laughs>
Gelmiyor.
Adam konuşmuyor. Gelmiyor konuşmaya.
Bu ne diyor? Allah için bu ne diyor? Diyor ki Bartolo'nun yerini değiştir. Bak bunu düşünebilirim işte. Tamam hadi böyle bir şey yapalım hadi. Farli'yi dinleyeceğim lan. Bugün iyi yanımdan kalktım hadi. Bak gitmeyeceğim. Bir kere de gitmemeden deneyelim. Totem yapalım biraz. Gittik gittik.
Ah kibir ah.
Gittik gittik. İki maç, iki mağlubiyet. İki maçtı değil mi? Üç maç değil değil mi?
Üç maç. Sen dört maçtır hatta kazanamıyorsun. Galibiyet yok.
Nereye düştü Soma? Koca Soma. Koca Soma nereye düştü? Ama çok fark yok lan arada. Bir şey değil ha. O kadar da abartmaya gerek yok.
Sen böyle devam edersen
Sıkıntı yok. Bir üç puana yukarıdayız.
altıya giremiyorsun. yedinci sırada Derince var. Peki Derince'nin sana olacak şeyi söyleyeyim mi? Sen hatırlıyorsan video başında bir şey demiştin. Mustafa Pek demek mi? Çöp demiştin değil mi? Sana şimdi <laughs> maç hat-trick yaptı.
Kazma demiştim. Kazma demiştim.
Kazma demiştin. Aynen aynen. Ben sana demiştim o maç gelsin Mustafa Pektemek şovu yapacak demiştin. Şimdi arkadaşlar Mustafa Pektemek şovu izleyeceğiz. Rahat ol. Öldür. <laughs>
Ölüm emrini buna vereceğim. <laughs> Ölüm emri veriyorum şu an. Tamam mı? Hadi bakayım.
Tamam.
Kim kime kim kimi tutuyor hadi.
Tamam Mustafa Pektemek atmayacak, bu sefer diğerleri atacak bak haberin olsun.
Hadi bak, sıkıntı yok. Başım gözüm üstüne. O atmasın da beş tane yiyeyim bu maç. Şerefimle bırakırım lan.
Kardeş sen de bu maçtan sonra şerefini bırakıyorsun. Bitti yeter. Ben sana bir maçtan fazladan verdim.
<laughs>
<chuckles> Ayıp olmasın diye bir maçta sesimi çıkartmadım.
Bak şimdi. Ya takım sen gör, gözünle gördün şimdi. O kaleci adam kalecinin çıkma.
Tamam bir de benim benim bir, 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 Süleyman bir de benim gözümden görelim.
Oha. Oğlum ne kabak ehli müslim görüntüleriniz var.
Bir de ben
Yapmayın bunları bize ya.
Baba şu forvetekine bak. Boş yapma şu forvetekine bak.
On Bartu bugün ona bir iki tane ayağına vursun da o zaman görürüm bunu.
Bak bu Bartu kırmızı kart yiyecek yüz. <chuckles>
<laughs> Ben onu düşündüm de dedim ama yapacak bir şey yok. Diyor ya başarıya giden yol, her yol mübahtır baba.
Yanlış ya yanlış adama yaptın.
Sıkıntı yok. Avelino da çok kibar kalır. Biraz nazik. Bak on altı dakika sakin. Hiçbir şey yok. Güzel. Harambol yaptık şu an.
القول قول الصوارم كي.
Ha, gol, gol de atamıyorsun ki. Önemli olan kardeşim gol atmak.
Mahmut attı.
Aa, aa.
Caner. Caner verdi Mahmut'a. Mahmut geliyor. Mahmut bastırdı.
Gol ha.
Mahmut içeri olmadı. Yine spikerlik yaptım. Yine gitti. Yine gol yiyeceğim. Gol. Bartu sen ne arvadını sana tut dedim. Sana tut dedim. <laughs>
<chuckles>
Orası bunu çocuk tutamadı ya.
Kazmayı gördün mü?
Of. Ne yapsam boş bu ibnelerle. Takımı bırakacağım. Aa, o.
Beklemek iki.
Aa, gol geliyor.
Free kick'ten. Kafa vuruşu gol.
Bartu neredesin? İbnenin oğlu. Neredesin sen?
Bana videonun başında vizyon bir mi diye sormuştun değil mi? Ben yanlış hatırlıyorum. He? Vizyon bir mi diyordun.
Sus oğlum. Sus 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 sus.
Ne oldu?
Oğlum. Ne oldu bu takıma? Gelin amına o üçü de atın hadi bakayım.
Pek, pekleme güç.
<laughs> Pek de ben ismini görünce korkuyorum ha, yemin ederim artık. <laughs> Fobi oluştu. Oğlum ne hale geldik lan.
Yine. Bak gol geldi. Pektemek golü geldi. Pektemek. Hayır. Şaşırtıyor beni. Bartu tutuyor herhalde şu anda onu.
<laughs> Oğlum ne Bartu tutuyor ya Bartu. Bartu da kendini tutamıyor büyük ihtimalle. Oğlum bu ne? Faul oluyor sürekli. Aha gol yedik. Hayır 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 hayır. Oh. O kendi kendini yordu herhalde. Hadi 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 aslanlarım hadi bir gol. Vur. Vur. Gol aslanım benim ömrüm hadi.
Tamam. <unintelligible>
Hadi hadi topar geri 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 dönüyoruz. Dönüyoruz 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 dönüyoruz.
Çeviriyor ha.
Hadi aslanlarım hadi. iki iki hadi. Takım kendine gelecek mele tutturacağız hadi. Bir dakika. Hemen bir yapıştıracağım şuraya değişikliklere. Siktir git sen şimdi. Kim geliyorsa gelsin umurumda değil. Soner, Soner Önas.
Sola birini lazım.
Belki Aykut tutar onu. Sana bir şey diyeyim mi? Radikal bir karar alıyorum ya.
Savaşçı orta sahada da başlarım ha.
Yok artık. Yok artık.
Savaşçı ortada da başlarım ha.
Sana, sana, sana neler oluyor ya?
Başla hadi. Korkunun ecele faydası yok.
Olacak olacak, nasıl olmasın? Derince boşuna mı oynuyor? <laughs> Beklemek boşuna mı? Beklemek boşuna mı?
Oğlum sen dur lan, sen dur lan. Sen dur lan. Ne olacak bak sen dur. Şimdi kardeşlerim bir gol atacak, hadi aslanlarım benim.
Bari top onlara atsa.
Bari oğlum yandakilere at bari lan. Top bizde kalsın. İki dakika top oynayak.
<laughs> Oo.
Yanlış yere pas attım. Ben biliyorum zaten topu almasını istemiyorum ki ben. Ben diyorum ki doğru düzgün pas oynayın. Yavaş sakin. Heh, pas. Yanındakine. Ya yanındakine oğlum, yanındakine ya.
Uzun, uzun oynama. Gol.
Ya oğlum yanındakine top atsa vallahi bak gidecek bu takıma.
Tamam.
İkiye atarsan söverim size şimdi. Şeref sizin hepinizin. Şimdi mi geldi aklınız başınıza? Ya Allah için hadi hadi bir şeyler yapın. Ya Allah için son bir atak lan. Hadi lan üç üç lan. Lan rica ediyorum sizden lan. Rica minnet hiç bok etmedi. Yine yenildik. Son maç. Bekleyin şimdi. Ah olmuyor işte. Hayırlı uğurlu olsun. Geldiğimiz tabloya bakın.
Efendim başkan. Süleyman gitsin mi? Emin misiniz başkan? Öyle. Bak bak. Başkanım haberlerde de çıkmış ya.
Ne diyorlar bana? <laughs>
O, onu biz de gördük. Biz hemen ben bir görüştüm, ona göre size geri dönüyorum. Hadi görüşürüz.
Bak işte.
Bir dakika okuyabilir miyim? Takımın son maçlardaki kötü formuna rağmen mevcut taktiği değiştirmek konusunda istekli gözüktü. Somaspor'un Nesine ikinci Lig Kırmızı Grup maçında Derince'ye üç iki yenilmesiyle sonuçlanan maçın ardından taraftarlar Solemis Sayrak'ın dört üç üç geniş dizilişinden vazgeçerek yeni bir diziliş denemesini talep ettiler. Somaspor taraftarları takımlarının gösterdiği iyi performans sayesinde ligin sonuna umutla bakıyor ve sezonu iyi bir şekilde tamamlamayı istiyorlar. Ah, beş maç sonu.
Yani bu bir devrin, bu bir devrin sonu, bir takımın çöküşü, bir taktiğin, bir teknik direktörün daha kariyerinin sonuna geldik. Üzülerek bunu belirtiyorum. Elveda arkadaşlar, elveda.
Somaspor'un galibi.
Şu tabloyu da bir göstereyim. Kusuruma bakmayın.
Oğlum kusur mu kalmış? <laughs> Nasıl her ma her maç en az üç tane iyi misin?
Dur oğlum düzgün bir veda konuşması yapak ya şu takıma ya.
Oyuncularla vedalaş kardeşim. Kadroya git.
Arkadaşlar hepinizin ayağına. Eyvallah, görüşürüz.